Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da maalesef çok çok üzücü bir trafik kazası meydana geldi. Daha hayatının başında olan 22 yaşındaki bir gurbetçi vatandaşımız çok ağır bir şekilde yaralandı ve bir hastaneye kaldırıldı. Ardından ise düşündüren olaylar meydana geldi. Genç kardeşimizin ailesi adeta feryat ediyor. Ne olur oğlumuzu kurtarın diyor. Peki neden? Neler oldu? Bunları hemen sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Doğan Atasoy Dortmund'dan Duisburg'a A42 otobanından giderken Herne şehri yakınlarında aracı kontrolden çıkıyor ve bariyerlere çarpıyor. Doğan'ın kazada kafasına darbe aldığı olay yerinde anlaşılıyor ve bir sağlık helikopteri çağrılıyor. Sağlık helikopteriyle Gelsenkirchen'de bir hastaneye Doğan kaldırılıyor. Olaydan hemen sonra yetkililer Doğan'ın ailesine haber veriyor. Hastaneye gelen ailesi adeta yıkılıyor ve çocuklarının durumunu öğrenince ne yapacağım diye kara kara düşünüyor. Bu olaydan sadece 48 saat sonra doktorlar aileyi çağırıyorlar ve şunu söylüyorlar. Çocuğunuzun organlarını bağışlamak istiyor musunuz? Bunu duyan aile daha da yıkılıyor. Çünkü doktorlar daha 22 yaşında olan Doğan'ın yaşam fişini çekeceklerini de aileye gözlerini kırpmadan söylüyorlar.
Benim oğlum Doğan Atasoy Cuma günü trafik kazası geçirdi ve buraya helikopterle getirdiler. Bizi 2 günden beri oyaladılar. Sonunda bugün doktorlarla konuşmamızda anladık ki doktorların bir hatası sonucu oğlumu ölüme terk ediyorlar. Hatayı kadar kapatmak için yarın fişini çekecekler. Elimizden bir şey gelmiyor. Ancak siz sesimizi siz duyurabilirsiniz. Lütfen oğlum Doğan Atasoy'u ancak sizin sesinizle duyurabilirim. Lütfen sizlerden yardım istiyorum. Gördüğünüz şu hastane resmen ölüm hastanesi. Çocuğumun fişini yarın çekmek istiyorlar. Bize diyorlar ki çocuğunuz yarın ölecek diyorlar. Daha bunu bütün organları işlediği halde çocuğun fişini çekip öldürmek istiyor. Elimizden almak istiyor. Lütfen size yalvarıyoruz. Lütfen lütfen sesimiz olun. Sesimizi herkese duyurun. Lütfen çok çok teşekkür ederiz. Yardımlarınızı bekliyoruz.
Bu olayın ardından düşündüren ve bir o kadar da Avrupa ile ilgili bir gerçek daha ortaya çıkıyor. Duydukları karşısında adeta şoke olan Doğan'ın ailesi bir kez daha üst üste yıkım yaşar. Çünkü yaşayan birinin, nefes alan birinin fişini çekmekten bahsediyorlar doktorlar.
Bunu anlamak mümkün değil. Ve aile, Doğan'ın babası Cuma Atasoy şunu söylüyor. Diyor ki, nefes alan biri, yaşayan birinin fişini çekmek ne demek? Buradaki doktorlar benim çocuğumun raporlarını versinler. Ben başka bir hastaneye götüreceğim ve Türkiye'deki yetkililerimizden de yardım istiyoruz diyor. Benim çocuğumu yoksa burada öldürecekler diyor. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan bu ve benzeri pek çok sağlık skandalı ile ilgili haberi sizlere sundum, anlatmaya çalıştım. Bakın, Almanya'daki ve Avrupa'nın pek çok ülkesindeki sağlık sistemi maalesef hala nefes alan, yaşayan insanların fişini çekmeye müsaade ediyor. Bu insan haklarına aykırı, vicdanlara aykırı, ne derseniz deyin bize göre mantıkla uzaktan yakından bir alakası olmayan bir durum. Siz yaşayan birini, nefes alan birini biz öldüreceğiz diye ailesine de gelip bunu söylüyorsunuz. Fişini çekmek ne demektir? Onu ölüme terk etmek demektir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar da burada. Biz de hala Almanya'dayız. Bizi Türkiye'ye götürdüler diye haber çıkmış. Hala buradayız, bekliyoruz. Kendimiz götüreceğiz. Kendimiz bile götüremiyoruz çünkü çocuğumuzu bize vermiyorlar. Yani illa ki bunlar bekliyorlar. Bize bunun cenazesini vermek istiyorlar. Bilmiyorum ne sakladıkları var. Yalvarıyoruz. Savcılar girdi araya, hakimler, milletvekilleri ama yine de vermiyorlar. Lütfen kendi memleketimden, Türkiye'mden, kendi vatanımdan yardım istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Yine bir skandalı daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazı sigorta şirketleri hastaların tedavi masraflarının yüksek olması nedeniyle bazı hastaları ölüme terk ediyorlar. Biz sizin şu masraflarınızı karşılamıyoruz diyorlar. Bunu hastaneye bildirdikten sonra hastane yetkilileri de ne yapıyor? Sizin sigortanız bizim paramızı ödemiyor. O nedenle biz hastanızla ilgilenmiyoruz. Başınızın çaresine bakın diyorlar. Ben bu ve benzeri pek çok olayı sizlerle geçmişte paylaştım. Bakın şu anda Almanya'da yaşanan bu olay da bunun bir benzeri. İnsanların hayatlarını, yaşam fişlerini sona erdirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunun yerine hasta yakınlarına biz çocuğunuzu yaşatmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz deseler kıymetli izleyicilerimiz daha iyi olmaz mı? Ve sadece sözde kalmamalı, gereğini de yapmalılar diye düşünüyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bu olay bize şunu gösteriyor. İnsanlık maalesef paranın gerisinde kalmış vaziyette. Para yoksa yine anlıyoruz ki sizin hiçbir öneminiz yok. Şimdi bu acılı ailenin yerine kendinizi koyun lütfen. Allah korusun, Allah muhafaza. Bu kardeşimize de Allah'tan acil şifalar diliyoruz.
Yani siz tövbe haşa Azrail misiniz de insanların fişini çekeceğiz diyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Hani doktorların Hipokrat yemini nerede? Hani insanlık, hani vicdan, hani hukuk nerede? Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu aynı zamanda Avrupa'nın görünmeyen bir yüzü. Cebinizde para varken, her şey güllük gülistanlıkken sorun yok. Ama böylesine üzücü bir olay başınıza geldiği zaman gerçeklerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yine Avrupa'da ırkçılık yok diyorlar arkadaşlar. Başına gelmediyse, böyle bir olaya tanık olmadıysan tabii ki ırkçılık yok dersin. Ama sen bir de bunu ırkçılık yaşamış olan bir göçmene sorsana bakalım sana ne diyecekler? Sana nasıl cevap verecekler bir sorsana bakalım. Biz bu ekrandan defalarca anlattık. Hele hele bir göçmenseniz Avrupa'nın pek çok noktasında hayata 2-0 devam ediyorsunuz demektir. Yine buna da itiraz edenler oluyor. Ve şunu söylüyoruz. Öyle bir noktaya geldi ki şu anda Avrupa'nın tamamında ırkçılık artıyor. Bakın Almanya'da AfD denilen bir parti var. Alman ırkından başka bir ırk tanımıyoruz. Dünyanın en üstün ırkı Almanlardır diyor. Bunlar da Almanya Federal Meclisi'nde temsil ediliyor. İnsanlar bunlara oy verdiği için bunların milletvekilleri var. Özellikle pandemi sonrasında bu tür ırkçı söylemlere sahip olan partilerin oylarının Avrupa'da arttığını gözlemliyoruz. Yani göçmen olmak zaten zordu. Bu ve benzeri olaylarda bir kez daha görüyor ve anlıyoruz ki bundan sonra daha zor olacak. Sakın ola ki kimse bana işte Avrupa'da her şey 10 numara, ırkçılık yok ya da doktorlar bu ve benzeri hastalara karşı bu şekilde davranmıyorlar demesin. Çünkü tanık olduğumuz, gördüğümüz, duyduğumuz pek çok olay var arkadaşlar. Yani özellikle bizi Türkiye'den izleyen pek çok kıymetli izleyicimiz şu yorum yapabilir. Ya işte Avrupa 10 numara, yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda, hepiniz son model arabalara biniyorsunuz, ekonomik olarak çok çok iyi durumdasınız diyorlar. Evet, ekonomik olarak Türkiye'ye göre Avrupa'da yaşayanların durumu tabii ki daha iyi. Ama öyle dışarıdan göründüğü gibi toz pembe bir hayat yok. Hele hele içinde bulunduğumuz bu dönemlerde ırkçılığın bu kadar arttığı, ekonomik kaygıların daha çok arttığı, yaşam maliyetlerinin yükselmiş olduğu bir dönemde Avrupa'nın güllük gülistanlık olduğunu söyleyemeyiz. Zaten Avrupa ülkeleriyle Türkiye'yi kıyaslamak da doğru değil. Ekonomik olarak, siyaseten, sosyal olarak da Türkiye ile Avrupa'nın pek çok ülkesi kıyaslanmaz, doğru değil. Ekonomik olarak şöyle bir örnek vereyim. Almanya dünyanın en büyük 4. ekonomisi. Yani siz kalkıp şimdi Almanya ile Türkiye ekonomisini kıyaslarsanız elma ile armutu karıştırmış olursunuz. Yani doğru bir neticeye ulaşamazsınız. Matematik açık bir şekilde ortada.
Yani Almanya'nın 2-3 tane dünya markası Mercedes'i, BMW'si ya da Audi'si, Volkswagen'ini toplayın. Türkiye'nin ekonomisinden daha büyük bir ekonomik güce sahipler. Hal böyle olunca ekonomik olarak kıyaslamayı doğru bulmuyorum. Buna rağmen bakın Almanya'da yaklaşık 3,5 milyon vatandaşımız yaşıyor. Hepsinin hemen hemen pek çoğunun geçtiğimiz yıllara göre yaşam kalitesi düşüyor arkadaşlar. Çünkü satın alma gücü düşüyor. Maaşlar aynı. Ev kiraları artıyor, doğalgaz faturası artıyor, elektrik faturası artıyor, su artıyor, o artıyor, bu artıyor. Çarşıda, pazarda milletin cüzdanında yangın var. Ancak öyle davulun sesi uzaktan duyulduğu gibi hoş değil. Bunun da bilinmesinde fayda var. Şimdi değerli izleyicilerimiz, geldik güzel bir habere. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de benim de bir emekli maaşım olsun, benim de bir geleceğe dair garantim olsun diyorsanız anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Özellikle hanım izleyicilerimize sesleniyorum. Biraz sonra anlatacaklarımdan siz daha çok istifade etme imkanına sahipsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'de EYT yasası olarak bilinen emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti ve kanunlaştı. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili olarak başta yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız olmak üzere yine Türkiye'den, ana vatanımızdan da pek çok kişi emeklilik için ilk adımlarını atacaklar ve emekli maaşına kavuşacaklar. Bildiğiniz üzere biz de Emekli TV ailesi olarak yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Türkiye'den kolay bir şekilde emekli olabilmeleri için emeklilik danışmanlığı hizmetini başlattık kısa bir süre önce. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de ben de emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasadan yararlanmak istiyorum diyorsanız, durumunuzu net olarak ortaya çıkarmak istiyorsanız mutlaka bizimle iletişime geçmenizi tavsiye ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de nasıl emekli olacaklar? Şimdi bir kere dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Türkiye'de emekli olmak için, emeklilikle ilgili tüm müracaatlarınızı yapmak için, emeklilikle ilgili durumunuzu ortaya çıkarmak için Türkiye'ye artık gitmenize gerek yok. O nedenle bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Yurt dışında yaşayan hanımefendiler hiç çalışmış olmasalar dahi Türkiye'de emekli olma hakları mevcut. Bunun yanı sıra yine mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar da Türkiye'de emekli olma hakkına sahipler. O nedenle bu haktan yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Bakın, emeklilik O kadar önemli bir şey ki ömrümüzün sonuna kadar alacağımız bir maaş. Hatta vefat ettikten sonra eşimize, çoluk çocuğumuza kalan çok değerli bir para. Şimdi bazı izleyicilerimiz doğal olarak Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyebilir. Saygı duyuyorum. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde emekli maaşı yüksek değil. Almanya'dan örnek verelim. Mesela Almanya'da bizim bir vatandaşımız normal bir şekilde 25-30 yıl boyunca çalışan bir vatandaşımızın almış olduğu ortalama maaş 700-800 euro civarında. Üstünde alanlar da var, altında alanlar da var. Ben ortalamayı söylüyorum. Bu parayla ay sonunu eğer vatandaş sosyal yardım almıyorsa getirmesi gerçekten çok zor. Şimdi diyelim ki Türkiye'de 9000 lira maaş alıyorsunuz. Emekli maaşınız var. Her ay banka hesabınıza yatıyor. İzine gittiğinizde yılda bir sefer yaklaşık 108 bin lira bankada birikmiş paranız oluyor. Yani baktığınız zaman 5000 euronun üzerinde bir para. Bu para her ay bankaya düzenli bir şekilde yatacak, hesabınıza yatacak. Siz bu parayla ister tatilinizi yapın, ister sevdiklerinizle beraber güzel günler geçirin, isterseniz paranıza hiç dokunmayın. Şimdi dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın başımıza ne geleceğini Allah'tan başka gerçekten hiç kimse bilemez. Ama geleceğe de şimdiden hazırlık yapmamız gerekiyor. Hazır önümüzde böyle bir fırsat var. Hiçbir şekilde sizin Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı bizim sosyal güvenlik uzmanlarımız sizin adınıza Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapıyorlar. Sizin adınıza tüm dilekçeleri veriyorlar. Yine sizin adınıza tüm formları dolduruyorlar. Bakın Türkiye'deki emeklilik konusunda çok çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Türkiye'de vereceğiniz bir dilekçedeki yanlışlık ya da dolduracağınız bir formdaki yanlış bir kutucuğu eğer işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkar. Bunun yanı sıra alacağınız maaş da yarıya düşer. Uzmanlarımız sizin en az parayı devlete ödeyerek nasıl yüksek maaşı alacağınızla ilgili özel bir çalışmayı yapıyorlar. Peki siz bu yasadan nasıl yararlanacaksınız? Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız Türkiye'den nasıl emekli olacaklar? Hemen kısaca bunu anlatacağım. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin yani annelerimizin Türkiye'de daha kolay emekli olduğunu unutmuyoruz. Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 505 945 54 54. Bu bizim WhatsApp hattımızdır değerli izleyicilerimiz. Şu anda eğer siz de Türkiye'den emekli olmak istiyorsanız, durumunuzu öğrenmek istiyorsanız ve işlemlerinizi Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili tüm müracaatlarınızı yapmak istiyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydediniz ve ardından WhatsApp'tan şu mesajı atın. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz.
Eğer eşinizle birlikte emeklilik danışmanlığı almak istiyorsanız ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve ardından da siz emekliliğe giden yolda ilk adımı atmış olacaksınız. Daha sonra kıymetli izleyicilerimiz, görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası verecekler. Bir kişi sadece 150 euro ödeyerek emeklilikle ilgili tüm işlemlerini yaptırabilecek. Ek hiçbir ödeme yok. Maaşınıza kavuşana kadar ne maaşınızdan sonra ne de maaşınızdan önce başka hiçbir ödeme yapmayacaksınız. Sadece 150 euro. Artık kapı kapı gezme dönemi bitti. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemleri artık geride kaldı. O nedenle en doğru bilgiyi uzmanlarımızdan alacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun size bir randevu verilecek. Randevu günü WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanlarımızla görüşeceksiniz ve uzmanlarımız sizin adınıza özel bir çalışma yapacak. Ardından size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda Türkiye'de en kolay bir şekilde nasıl emekli olacağınızın planı çıkartılacak ve siz de uygun görmeniz halinde şartları da taşıyorsanız hemen emeklilik müracaatınızı uzmanlarımız sizin adınıza yapacaklar. Şimdi ben Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan ya da dünyanın başka bir noktasından Türkiye'ye gidiyorum deseniz en az 2-3 bin euro para harcarız. Zaman gerekiyor, para gerekiyor. Artık bizim izleyicilerimizin emeklilik işlemleriyle ilgili olarak Türkiye'ye gitmesine gerek yok. Uzmanlarımız dünyanın neresinde olursanız olun sizin adınıza bu hizmeti gerçekleştiriyorlar. Bu hizmeti size veriyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, biz bu büyük fırsattan özellikle hanımefendilerin yararlanmasını daha çok istiyoruz. Çünkü bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, bu bir gerçek. Hanımlar hep geri planda bırakıldılar. Gerek eşleri tarafından gerek toplumsal baskı vesaire derken hanımlar ileri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında elde avuçta hiçbir şey olmadığını görüyorlar. O nedenle özellikle de hanımların geleceklerini garanti altına almaları için mutlaka bu emeklilik danışmanlığı fırsatından yararlanmalarında fayda var. Onun için biz hanım izleyicilerimizin bu fırsattan daha çok yararlanması için hanımlara ayrıca bir indirim yaptık. Bakın, eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber bu emeklilik danışmanlığını almak isterse hanımlara %50 indirim yapacağız. Normal şartlar içerisinde iki kişi 300 euro ödemesi gerekirken eğer bir hanımefendi eşiyle ya da bir tanıdığıyla birlikte danışmanlık alırsa toplamda iki kişi için 225 euro ödeyecek değerli izleyicilerimiz. Ayrıca Aile olarak bu büyük fırsattan yararlanmak isterseniz aile indirimleri de mevcut. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Hayatta bir sefer emeklilikle ilgili adım atacağız ve bunun en doğru şekilde yapılması gerekiyor. O nedenle dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız yararlanacak. Siz de ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattından hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini bitiriyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın artık birilerine 2-3 bin euro en az danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımızın mağdur edildiğini biliyoruz. Artık bu mağduriyetleri de ortadan kaldırıyoruz. Emekli TV ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sosyal güvenlikle ilgili, emeklilikleriyle ilgili tüm işlemlerini artık gönül rahatlığıyla ve güvenerek kolay bir şekilde yapabilecekler. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bu büyük hizmetten yararlandı. Bundan sonra da bu hizmetten sınırlı sayıda vatandaşımız yararlanacaklar. O nedenle artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Kendinizle ilgili, eşinizle ilgili, çoluk çocuğunuzla ilgili geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, kendi geleceğinizi, ailenizin geleceğini garanti altına almak istiyorsanız bu adımı mutlaka atın. Şimdi gençlere sesleniyorum. Bakın, gelecekte bir gün gelecek. Genç yaşlarda şunu düşünebilirsiniz. Ya benim emeklilikte ne işim var diyebilirsiniz. Ama unutmamak gerekiyor. Gelecekte bir gün geliyor arkadaşlar. Onun için yurt dışında yaşayan genç kardeşlerimizin hem anne babaları için, hem kendileri için, hem eşleri için, hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmaları için büyük bir fırsatı sunuyoruz. Genç kardeşlerimiz de emeklilik planlaması yaptırarak kendi gelecekleriyle ilgili, emeklilikleriyle ilgili adımları atabilirler. İleride nasıl kolay bir şekilde emekli olacaklarını öğrenecekler. Kendilerinin emeklilik planlaması yapılacak ve geleceğe şimdiden hazırlanacaklar. Kıymetli izleyicilerim, sizden ricam şu: çevrenizde emeklilikle ilgilenen ya da hiç ilgilenmeyen, Türkiye'de emekliliği hiçbir şekilde aklından bile geçirmeyenlere lütfen bu videoyu atın, paylaşın. Bir nebze olsun bu insanlarımız da bilgi sahibi olsun. Emeklilik gibi çok çok önemli, hayatta bir sefer gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Unutmamak gerekiyor değerli izleyicilerimiz, yarının ne olacağını hiç kimse bilmiyor. O nedenle kıymetli izleyicilerimiz, bu büyük fırsattan yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yararlanmasını tavsiye ediyoruz. Siz siz olun, geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık harekete geçme zamanı geldi. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Beni gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.